Arkadaşlar biz bunu lobide <laughs> gösterecektik ama şu anda görmüş olduğunuz gibi bulutun üzerinde bir ünvan var. Bu dostlar şu anda gerçekten kimsede bulunmayan çok nadir ve tam olarak şu anda gelmiş bir ünvan. Sizler hiçbir şekilde kaçırmadan alabilmeniz için ve ben de şu anda almak istediğim için size hem nasıl alındığını göstereceğim hem de kendim alacağım bu video içerisinde. Hepiniz hoş geldiniz. Video girişini şu an yapmayacaktım. Yapacağım, durun. Bu giriş değil bu. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir güncelleme, bilgilendirme ve detaylı bir şeyler öğretme videosuyla hepiniz hoş geldiniz. Bu konseptini bilmiyorum, böyle bir ad olmalı yani büyük ihtimalle. Hepiniz <laughs> hoş geldiniz. Arkanıza yaslanın, buyurun. Şimdi dostlar Poseidon biliyorsunuz artık 2 gün sonra, bakayım ayın kaçı, 18 aynen. Bu videoyu siz izlerken 18 olacak, doğru. 2 gün sonra dostlar seti oyunumuza geliyor. Firavun'da da bildiğiniz gibi sonra işte Firavun seti geldi, ardından Antik Gizem falan filan derken biz de dostlar bildiğiniz gibi birçok zamandır buna dair varsayımlar falan yapıyoruz. Çok tatlı bir şey oldu. Çok güzel bir ünvan geldi. Aynı PUBG Mobile Partner kadar nadir şu anda. Çok sınırlı bir süre içerisinde alınabilecek, 30 gün boyunca sahip olacağız ve birkaç gün sonra alma olayı gidecek. O yüzden ben size detaylı anlatacağım. Bulut almış hemen. Utanmaz da yok. İnsan bir bismillah der anasını satayım.
Aa, direkt aldım ama. <laughs>
Hiç affetmiyorsun ha böyle şeyleri.
Uçağı da aldım. Bunu da her şeyi direkt alacağım bunu.
Hiç affın yok ha.
<laughs> Bundan sonra.
Bu konuda hiç affın yok ya senin. Yeni gelen her şey sende bulunsun istiyorsun. Bu arada arkadaşlar <laughs> Squad'tayız. Fatih Ligi'nden de yine çok düşmek istemiyoruz aynı zamanda. Evet, karşımızda adam var Bulut. Sizler bir like'ları önce bir basın.
Bilerek vurmadım ben ona.
Şu like'ları bir basın şu anda. Gerçekten.
Abi çok tatlı. Bak çok tatlı duruyor. Vursana şunu ya. Aşağı atladı.
Nerede?
Şurada iki kişi var.
Kurban oldum, ne güzel.
İki kişi var. Şurada da var.
Allah Bulut. İnşallah sinirlen ananı. Bulut. Ananı.
Bak hala tatlı tatlı duruyor üstte.
Çok tatlı duruyor evet.
Eğildi.
Tamam, bir tanesini vurdum.
Orada.
Hamit XXXXX.
Ördek mi?
Arkadaşlar bu videoya şu güzel.
Ha burada.
Burada şey kapıya bakacağım şimdi. Kapıya bakacağım derken hani evin kapısı değil.
Ben kapıya bak. He.
Denizin içindeki Nova kapısı. Bir dakika Bulut.
Ha bak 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 tipe bak.
Çok tatlı durmaya devam ediyor. Tamam. Arkadaşlar o kapı açılmış mı bu olayla birlikte ona bakacağız. Suyun içinde kapı vardı ya, ona bir bakalım hemen şimdi. Çünkü şu anda ekrana bir yazı koydum. Bakın bu ekranda ne diyordu? Oyun içerisinde şeyde. Kutap koy kardeşim onu.
Hangi yazı?
17'sinde diyor Poseidon'un gizli şeylerini keşfedebilmek için uyduruyor, evet uyduruyor olabilirim şu an ama yani böyle bir şey diyor.
<laughs> Ha dalış cihazı. Dur. Dur dur bulcu. Ha şurada.
Dalış kıyafetlerini ana.
Tamam. Şurada şurada.
Tamam, sıkıntı yok, ben halledeceğim onu. Sen rahat ol.
Hala orada.
Yani evet. Şimdi tam olarak o açıktan sıkma cesaretini nereden aldığı hakkında bir fikrim yok ama bizi tanımıyordur da olabilir. Ne diyor dostlar? Dalış kıyafetlerinizi kullanın diyor. Yani <laughs> ne oldu? Ne diyor?
Dalış kıyafetlerinizi kullanın. <laughs> Öyle bir şey.
<laughs> Öyle bir şey demiyor mu lan? Bir dakika, ben yalan mı söylüyorum şu anda?
<laughs> Öyle.
Ya, ne yazıyor ekran? Ya ben arkadaşlar bir dakika Bulut, tamam.
Abi.
Sonuç olarak böyle bir şey değil mi yani bu?
Ya o tarz bir şey evet.
Evet. Yalan söylediğimi düşünmeyin, hatırlamıyorum ama gerçekten masum bir şey bu ya, hatırlamıyorum. Dalış kıyafetlerinizde diyor. Bunu diyor keşfedin.
Talip sokar oraya zaten ya.
Kutar böyle sokar bunu.
Sokar oraya.
Kutar onu oraya sok.
Yeter be kardeşim ya.
Şimdi arkadaşlar ben şu anda görev yapıyorum o ünvan için. Oğlum ne kadar çok konuyu aynı anda anlatmaya çalışıyorum, ben onu fark ettim şu an. <laughs> Şu an video izleyenler şey bile <laughs> ne diyor lan bu?
Bir yandan adam vuruyor, bir yandan bir şeyler vuruyor.
Ya bir tane üçgen surat. Ya s**eceğim ama.
Bir de bir yandan adam falan vuruyor ya, böyle fight'a giriyor falan bir şeyler.
Tabii sen o suratı yapabiliyor musun lan? Yapsana bana şu an. TikTok suratı var bir tane. Üçgen böyle çok. Bana o suratı yap lan şu an. Barış abi bir şey diyor ya. Editör değil mi lan? Yapsın. Alihan İçinleri de. Editör değil mi yapsın? Yapsın. Ben de Kuterpe şu an böyle demek.
Bir şey diyeyim mi? Çok mantıklı.
Editör değil misin lan? Yap lan bu suratı yap bana.
Amına koyacağım ya.
Ya ben şimdi onu diyeceğim. Bak izleyenler böyle diyor, ben birçok konudan basın diyor. S**eceğim ama. <laughs> Arkadaşlar buradaki küfür o hani mizahla ilgili bir küfür yani.
Tatlı bir küfür o. Küfür değil.
Benim sözüm değil ki. Ben bu makarayı anlatırken şu an ben bunu söylemem lazım mantık.
Doğru.
Evet. Her neyse dostlar. Yeterince komiklik yaptıysak bu, ne yapıyorsun? Ha, her neyse. Şu anda ben dostlar kill alıyorum. Neden kill alıyorum? <laughs> Çok salak bir video.
<laughs> Ben niye kiralıyorum abi?
Bu halimizin sebebini göstereyim. Siz anlayışla karşılayın. Telefonu gösteriyorum. Saatimiz 5:56. Uykumuz var. Ha bir de size şöyle bir detay göstereyim.
Aa, köprüde adam var.
Size bekle, olsa duramaz.
Evet, bottan.
Size şöyle bir detay göstereyim ekran resmimle ilgili. Basılı tutuyorum.
5 minutes later.
Bunu hep diyorsunuz ya ekran çevirinde ne güzel kapak resmi var. Daha güzel aslında, izleyin. Yani atama can kurban, o ayrı mesele, bir dakika şimdi. Bu sen de artık videodan bak, tamam mı bu saniye?
Ben videodan bakacağım, yarın tepki vereceğim.
Tamam. Her neyse arkadaşlar, ben bir konuyu saptırmayayım. Şu anda dostlar bu ünvanı alabilmemiz için belli başlı görevler var abi. Bu görevler üzerinde işte Erangel'da 10 tane düşman öldür. Erangel'da 5 tane düşman öldür. Erangel'da işte bir şeyler yap, tamam mı?
<laughs> Mağaraya gir, 20 ejderha katlet.
<laughs> Oyunda işte 10 dakika...
<laughs>
<laughs> Ya da bu arada Bulut kanal açtı arkadaşlar. PUBG videoları atıyor yani. Bu komikliğini gitsin orada hepsi. Kardeşim git kendi kanalda yap lan. Kutab koşun kanalına bir yere, oraya bir de koy ya.
Çok eğleniyorum kendi kendime burada.
Git orada gül ya. Dur Allah aşkına konuşacağım ya. Arkadaşlar görevler yapıyorum ki ünvanı alabileyim. Gitmiş bu bütün görevlerini yapmış, o yüzden gülüyor şu anda, tamam mı? Ben de şu an 10 kill alırsam, 5 kill alırsam, artı bu oyunda 10 dakika hayatta kalırsam ve Erangel'da birkaç maç oynarsam, ayrıca bir tane arkadaş eklersem ve o arkadaşla sohbet edersem, birçok görevi aynı anda bitirip birçok ünvanı kazanmaya, katılmaya hak kazanacak çekilişe katılacağım. Ve şu anda ben size bunun hepsini göstereceğim. İnşallah ben alacağım. Almayı düşünüyorum. Almasam bile kesin alacağım gidene kadar. Size de öğretiyorum bunu şu an. Lütfen o yüzden like atın.
Pişt, pişt.
Gel. Ne diyorsun lan?
Su çok sıcak, yesene.
<laughs> Çok iyiymiş zaten. Boy ver bakayım.
Yesene, çok sıcak.
Şu kapıya bakalım. Bu özel enerji bölgesine izinsiz girilemez diyor hala. Hiçbir değişim yok ve Poseidon daha çıkmamış buradan.
Evet abi.
Poseidon! Poseidon! Hadi çık, yeni icat.
İzin istedim ben.
Nereden şey yaptın? Evet.
Sağda bak sohbet.
Senin Allah belanı vermesin. Bir dakika. Poseidon! Çık hadi çık.
Poseidon'a bıçak.
Gel oğlum gel. Pis, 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 pis. Poseidon! Poseidon! Çık lan! Ne zaman çıkacaksın ya? Ya yeni yeni icatlar çıkartma başımıza ya. Tamam. Çıkmıyor arkadaşlar. Poseidon demek ki daha günü gelmemiş. Tamam, bunu boş verin. Biz zaten ünvandayız şu an. Ünvan bayağı bu arada şekil duruyor.
İçeride oturuyor.
Bu mesela bayrak girmiş arkadaşlar. Bayrakta demişler ki bu ünvan nasıl oldun falan demişler öyle.
Ha, bilmiyorlar hani şu an.
Aynen. İnsanlar bilmiyor. Yani nadir bir ünvan. O yüzden ben benim izleyicilerim de olsun istiyorum. Sizi seviyorum biliyorsun. Burada öpücükler, saygılar, sevgiler.
Yarından sonra herkes de olacak ama. <laughs>
Ama benim izleyicilerim de olacak sadece.
Tamam işte çok çok iyi bir şey yani adamlar bilmiyor.
Siz zaten özeldiniz. Ben özelliğinize özellik katıyorum dostlar.
Abi ben çok çok iyi bir şey olacak diye demek.
Çok özel. Bak sen çok özelsin. Tamam mı?
Ben
Sen çok özelsin. Kuter, bu videoda eğlendiğin yerleri koy. Sen eğlenmiyorsan kimse eğlenmez. Bunu bil. Sen eğlendiğin yeri koy. Biz çok bol bol boş yaptık. Sana malzeme verdik yani.
Tutalp eğlenmezsen
Bir dakika, bir tane kill geliyor. Kill geliyor. Benim eğimde bir çamurluk var ama dur hadi hayırlısı bakalım.
<laughs> bir tane de bana ver ama. <laughs> Bir dilim su versene bana da. <laughs> Şu anda ekmeğim kalmış, onu içeyim ben. <laughs> Bak bir at yeni şaka geliyor.
Dur buraya koy. Ben burayı koymadım. Kesin koyacağım.
<laughs> Ne oldu?
Bulut suyu püskürttüm az önce her yere ve bu kamerada göründü. Yani aslında bu kaydı kapatıp ben de bunu izleyesim var. Şu an nasıl göründüğümü çok merak ediyorum. Of.
Ama böyle bir şey diyor ki yani.
Su her yerime püskürdü Bulut, biliyor musun? Arkadaşlar şaka bir yana, her şey bir yana, her şeyi size aktardığıma göre şu anda ben aslında hani lobiye dönebilirim. 10 kile falan tamamlayıp lobiye dönebilirim. Ama biz bu oyunu yine de elimizden geldi tamamlamaya çalışalım. Loot falan bok gibi ama bildiğiniz gibi dün Bootcamp Exe'de baya baya eksi yedim. O sebepten dolayı bu el yani böyle sona kadar gitmeye çalıştım. Ölsek de fark etmez. Lobiye döner dönmez ben size ananı avradım. Az daha şu an dönüyorduk. <laughs> Her neyse.
Arkaya biniyorum ben.
Lobiye döner dönmez ben size nasıl alınacağını ve kendim de yaparak anlatacağım, tamam mı?
5 minutes later.
Bu arada arkadaşlar yeni AKM ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Ben açmadım ama dün ne geldi onu açmalı mıyım sizce? <laughs> Tamam, aç derseniz aç diyeyim, ben de onu açayım, tamam. Ya Bulut o değil de lootumuz çok boktan ya bizim.
Baya baya bok.
Yani biz Bulut'la ben Barrel Uzi'yim. <laughs> Çok saçma bir ikili.
Ben Scar uzayım. <laughs>
3x'in sigara mı vereceğim bana?
Vereyim mi şurada kenarda?
Bir dakika versene onu. Ben uzağa sprey atamayacağım çünkü.
Her şey de var ha.
Al.
Al bak 300 tane de mermi attım.
Oğlum sen oraya atıyorsun bir şeyleri, ben buraya atıyorum bir şeyleri. Gel şimdi bak.
Ne oluyor? He, karıştı.
Sen buraya gelip bunları alacağım, ben gelip bunları alacağım.
Burada bir şey yok ya. <laughs>
Oğlum verdim ya o nasıl yani?
Ne var burada?
Sen Barrel'a ne demek istiyorsun?
Chat ne diyor ya?
4x taktım bak, farkında mısın?
Ne yapayım?
Çok fazla konuştuk. Kutar bak, çok güzel editlerle çok eğlenceli bir şey olabilir ha. Bir şey değil mi? Çok komik şeyler yaşandı ha.
Harbi.
Vallahi.
Güzel güzel boş yaptık.
Çok akışında bir boş yapma oldu.
Bu da pis.
Ya bu boş yapmaları kardeşim yakalarsak, güzel editlerle, tatlı editlerle yakalarsak ne olur?
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Ne yapayım?
Ortalama görüntülenme süresi artar videonun. Bu da neye yansır? Senin maaşına yansır yani sen daha kolay ödeme alabilirsin.
Mam istiyordu bana.
Tamam. Evet, zam istiyordun. Bunu daha güzel yaparsan belki zamı düşünebilirsin. Şimdi Bulut. Bu adamlar fişeği attılar.
Abi.
Bu adamlar tehlikeli adamlar gibi hissediyorum.
Abi dur dur dur. Şuraya tutlayalım da abi. Ben Barrel'la çok kötü sıkacağım çünkü.
What the f bro?
Küfretme işte.
Arkadaşlar o drop'a <laughs> gidemedik. O sıkıntı oldu.
<laughs>
Bir araba falan geldi.
Şey oldu abi, orada bir şeyler oldu.
4 kişi bir anda taramaya başladı. Ben bir panik oldum.
Uzi <laughs> Uzi'yle sıkıyorduk.
Bir salak <laughs> gibi öldüm. Bir şeyler anlatıyorum diye bir mal gibi öldük de neyse. Hiç sıkıntı yok. Zaten siz o anı görmediniz. O yüzden yani yaşam belliydi, evet.
Ama belliydi öyle olacağı yani biz halden. <laughs>
Yaşanmadı sayalım o aşkı. Konumuz o değil zaten. Yani konumuz o olsa zaten biliyorsunuz yani. O konu beceriyoruz. Sıkıntı yok. Şimdi olay şu dostlar, bakın. Ben demin ne yaptım? Klasik modda bir maç tamamladım. Bir tane bundan aldım. Ne tam olarak bilmiyorum. Dalış ekipmanı. Oo. Bir tane dalış ekipmanı. Erangel'da 5 düşmanı öldürdüm. Bir tane daha aldım. Arkadaşlarına takım kurdum ve bir tane maç tamamladım. Yani Bulut'la duo girmemizden bahsediyor. Klasik modda ilk defa ilk onun içinde bitirdim.
Evet.
Ve bir tane daha aldım. Bir sürü bunlardan aldım. Bunlar kolay görevler, anlatabiliyor muyum? Daha mesela diyor ki bir arkadaş ekle, bir arkadaşınla sohbet et, tamam mı? Hemen mesela şimdi bir tane bayrak atıyoruz kardeşim.
Az önce bir tane küçük bir çocuk yerele şey yazmış. Vural Üzül gelsin uçak atacağım falan, tamam mı?
Ha.
Ben dedim şey çağırdım, oğlum ne yapıyor falan dedim, <laughs> sen yoktun.
Harbi mi? <laughs> Al bakayım.
Ekledim onu, alayım mı? Şey diyor, her gece yazıyorum diyor. <laughs> Beni görür belki diyor. Küçük çocuk bak gel.
Arkadaş, <laughs> bir arkadaş ekleme görevi var ya, küçük bir çocuk da yerel sohbet öyle yazmış, Bulut denk gelmiş.
Allah bu.
Kraliçe lan adı bir de.
Abi.
Kardeşim, kardeşim.
Abi sabahtan beri istek atıyorum, kabul etmiyor annem. Vural abi.
Kardeşim, Vural abi gelince aldım işte.
Tatlım. Kardeşim ne haber ya?
Vural abi. Hayırlı sabahlar, nasılsın abi?
Hayırlı sabahlar çiçeğim, iyiyim, sen nasılsın?
Sabahtan beri yazıyorum abi chat'e. Gece hatta 2'den 3'ten beri.
Yerel sohbete mi yazıyorsun?
Evet
Ne
Aa Vural abi
abi.
seni yerim.
ben seni
Peki sana bir şey soracağım.
Buyur abim.
Sana arkadaşlık isteği gönderebilir miyim yani, kabul eder misin?
Ben attım abi ya. Sen kabul etsen.
Ha tamam, hemen edeyim, tamam tabii.
En sevdiğim YouTuber sendin. Yemin ederim seni çok seviyorum.
Bugünden sonra kim oldu? <laughs> He oğlum sendin dedin yani, korktum bir an.
Hala sen.
Sandım ki şey böyle bugünden sonra sen kabul etmeyince artık Egoist Pati'yi seviyorum diyeceğim.
Abi ben bunu yazıyorum buraya.
<laughs> Kardeşim şimdi bak, bir de sen de şuradan sohbet edelim, tamam mı? Ben şu an sen yani seni eklemek istedim çünkü bir de görevim vardı, görev yapıyorum. Hemen şöyle bak böyle bak şimdi selam kardeşim yazdım sana özelden.
He, peki abim, dinliyorum.
Geldi mi bak bakayım.
Yazdın aynen.
Gel, tamam geldi.
Geldi abi.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Aynen.
Adın da senin bu arada kardeşim.
Arda abi.
Arda kardeşim sağ olsun kabul etti ve ben ona arkadaş ekledim. Onun sayesinde sağ olsun görev yaptım ve bir tane daha bundan aldım. Sohbet ettiğim için de yaptım. Yine Arda sayesinde bir tane daha bundan aldım. Çok iyi. Arda çok teşekkür ederim kardeşim bu arada. Çok memnun oldum. Sana bak, sana <laughs> hemen sana şöyle, ben sen de iyi ki varsın.
Önemli değil canım abim. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Sana bir tane de hatıra bırakalım.
Bir tane de Bulut abine bırakalım bırakmışken.
Abi gerek yoktu, teşekkürler.
<laughs> Eyvallah kardeşim. Var mı benden bir isteğin?
Abi ben de kardeşimize bir tane hatıra bırakayım.
<laughs> Ne oluyor? <laughs> Zombi'de bir şeyler olmaya başladı bir anda. Bakın arkadaşlar ne kadar tatlı. Hem görevimi yaptım.
Çok tatlı ya.
Evet bak. Hem görevimi yaptım hem de bir tane kardeşimizi mutlu ettim. Gerçekten çok güzeldi şu an. Bak, çok worth ya, yemin ederim bu kadar worth olamaz. Her neyse, çekiliş haklarını kazandık dostlar, tamam mı? Buradan başka bir şey var. Bu böyle de şeyler var işte. Biz bunu tamamlayamadıklarım da bunlar. Ve bu her gün yanılmıyorsam 27'sine kadar her gün yenileniyor. Yani önümüzde dostlar böyle bir 9 ya da 8 günlük bir vakit var. 8 gün içerisinde yaptınız yaptınız yapamadınız bu ünvanı alamıyorsunuz, haberiniz olsun.
Şey bir de abi 10 tane hakkı var her gün. Kesin 10'unu yapması lazım ya.
Heh, kesin onu da yapmanız lazım dostlar, haberiniz olsun. Şimdi ben bunları yaptığıma göre bu sayfaya geliyorsunuz. Tam Poseidon çıktı sayfasına. Bu arada demin Kutalp'e ekrana koydurduğum şey de dostlar bu sayfadaydı. İşte Poseidon'un hazinelerini keşfetmek için bir dalış cihazı kullan. Bak gördün mü? Burada hani biz suyun dibine dalıp bir şeyler olacağını düşünmüştük. Ha, arkadaşlar ben uydurdum az önce, oradan değilmiş bak. Bunu topladığımız yerde sol tarafta Go to Use'ı da basıyoruz. Ve buradan şöyle bir ekran geliyor. Tamam, bu ekranı bulamamış olabilirsiniz. Buranın müziği kapanmıyor mu? Ah, kapattım ben, tamam kapattım tamam.
Eş kapattım abi.
Şimdi arkadaşlar buradan hazine avına basıyoruz, tamam mı? Hazine avına bastığımızda G para veriyor. G para verebiliyor. 5 tane karakter kuponu verebiliyor. Bomba verebiliyor. Bu sürede zaten bu çok önemli değil. Ama en önemlisi dostlar ünvanı buradan bize veriyor. Şimdi benim 8 tane katılma hakkım vardı. Birini harcadım. 7 tane katılma hakkım var. Bakalım. Hadi oğlum. Hadi oğlum ver şunu.
Abi ben 2 tane karakter kuponu aldım.
2 kere aldın 10 tane yani.
Hı hı.
Oha çok iyi bu arada.
Ki abi Sara zaten çok ucuz mesela. Onu alabilirim böyle şey. Yok bende.
Harbiden ha. Arkadaşlar bu arada bu gitmeden siz bildiğiniz sarayı falan bile ücretsiz alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun, bunu her gün doldurun. Her gün 10 hakkı doldurun abi.
Sarayı ücretsiz alırlar. Carlo'yu falan da çok az UC'yle böyle.
Bulut bana vermeyecek gibi bu arada.
Verir ya.
Valla 4 hakkım kaldı.
<clears throat> Verir ya.
Oy! İşte bu.
Verdi mi? <laughs> Vermeyecek diye verdi değil mi?
Evet. Aldım. Vallahi aldım. Diğerleriyle de açayım. Karakter kuponu verir inşallah şimdi de ya. G para ve G para. Arkadaşlar vallahi aldım lan. Bir dakika. Bakın dostlar işte bu şekilde alabiliriz. Bak hepsini yapmamama rağmen ünvanımızı aldım. Gerçekten şu anda çok nadir ve 7-8 gün içerisinde gidecek. Baksanıza inanılmaz da güzel görünüyor gerçekten. Yani partneri söktüm, bunu kullanıyorum.
Şey çok güzel ya. Sembolü var ya. Çok iyi.
Sembolü falan evet gerçekten çok tatlı. Yani dostlar bundan sizi haberdar edip bilgilendirmek istedik açıkçası. Çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Lütfen birer tane like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar herhalde. Söyleyecek bir şey kalmadı değil mi Bulut başka? Yani her şeyi anlattık.
Kalmadı abi. Her şeyi güzelce anlattın bence.
Güzelce anlattık. Evet bence de.
<laughs> Artık çok rahat bir şekilde alırlar.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hoşçakalın. Bay bay.